Günaydın. Günaydın. Bir günlük vloga hoş geldiniz. Biri bana her gün vlog çeksen nasıl güzel olur diye yazmıştı. Sonra ben onu biraz düşündüm. Yapabilir miyim diye. Şu an yapamayacağıma kanaat getirdim. Ama haftada böyle bir iki tane yapmak en büyük hedeflerimden biri diyelim şu an için. Çünkü böyle sizin yorumlarınız falan, böyle kanalın büyümesi çok hoşuma gidiyor. Bugün çok farklı bir yere geldim. Bu normalde ben Göztepe Parkı'na iniyorum aşağısında. Bu sefer Özgürlük Parkı'na geldim. Yukarıdaki ve bu arada çok yakın oturuyorum ben buraya. Ve yıllardır <laughs> geçen gün bir kere Ezgi ile geldik. Bir şey yaptım yani hani alan taraması dedim. Bu park güzelmiş, ben de bir sabah geleyim. Yani cidden hani kuş uçuşu 1 kilometre falan bu arada parkla aram. Neyse geldim bugün. Tabii buranın yapısı biraz daha farklı. Aşağıdaki park çok düz. Burada çok daha böyle fazla işte yollar, işte yol alternatifleri, rota alternatifleri de daha doğrusu. Aşağıda pek böyle yok. İşte daha yeşil. Yani böyle çiçek değil, daha çok yeşil var. Yani böyle biraz oksijeni farklı yani onu anlayabiliyorsunuz. Orası biraz daha böyle kozmetik unsurları olan bir park. Ama güzel, kötü değil yani. Tek şey oranın böyle o açıklığını falan ben biraz daha seviyorum. Burası biraz daha böyle kapalı geldi. O yüzden kışın çok soğuk, çok rüzgar olduğunda bence ben buraya geleyim. Bunu da peki 4 yıl sonra fark etmiş olmam. Yani 4 yıldır falan buradayım. Yani buradayız. Buralarda oturuyoruz. <laughs> Ben bu parka geleyim ya diyorum ve bu arada küçüklüğüm benim bu parkla geçti. Çünkü anneannem beni hep buraya getirirdi. Anneannem Saraycık'ta oturuyor. Neyse, <laughs> yeniden keşfediyoruz diyelim. Bugün yapacağımız şeyler. Bugün öncelikle regl olduğum için çok huysuzum aslında ve çok karnım ağrıyor. Çok sabah zor kalktım ama bugün yapacağım böyle minik bir to-do listim var. Bazı terzilik işler var.
Lostra'ya falan da gideceğim. Mini bir alışveriş turu yapacağız. Çünkü dolaptan işte birçok şeyimi sattığım için böyle onları böyle işte tabii az da olsa bazılarını işte replace ediyorum falan. Çok ses oluyor işte. Çok ses. O yüzden böyle birkaç bir şey bakmak istiyorum. Bir tane pantolon almıştım Massimo'dan, onu yaptırdım. Onu almaya gideceğim. Burada yulaf videosu çekeceğim. Ona karar verdim ciddi anlamda. Baya baya oturup o yulaf videosunu çekeceğim. Ve muhtemelen diyeceksiniz ki bu ne kadar kolaymış. Ama olsun. Ben de kalmasın. Ben çekeyim koyayım. Sonra yani sıkıntı olmasın. Olsa öyle. Bakalım. Umarım AirPod'larımdan bir tanesi şu an çalışmıyor. Ses iyi geliyordur ama sesi açmayı çözdüm sonunda CapCut'ta editlerken. O yüzden bakalım. Güzel bir gün başlasın diyelim. Ha bir de bir sunum daha <laughs> yapacağım. Bir tane yani söz verdim. Yapmam gereken bir şey var. Onu da yaparsam bugün mükemmel olacak. Ay bu güneş. Ay dün akşam güneşi bugün sabah. Ama güzel güneş. Allah aşkına şuna bakın ya. Vallahi. Çok güzel. Çok şükür yani. Şimdi güzel bir kahvaltı yapalım. Bilin bakalım ne yapacağım. Yulaf. Sonra güzel bir duş. Tık diyorum doğdu güneşim. Ay, müthiş bir şey ya. Hadi bakalım. Yulaf, yulaf. Gerçekten en sevdiğim kahvaltı olabilir. Ha bu arada sürekli yulaf yiyor muyum? Hayır, yemiyorum. Bazen başka şeyler de yiyorum. Ama en doyurucu, en pratik, en insana iyi hissettiren diyelim. Bence kahvaltı. Özellikle regl dönemlerime doğru da işte tatlı isteğim falan da bence arttığı için daha çok böyle yemeği seviyorum. Bu ara programımda da yoğunluklu olarak yulaf var.
Öyle. Bakalım yapalım şimdi. Ama yulaf videosunu arkadaşıma gidip çekeceğim. Bir kişikoya. Çünkü mutfağımız çok benzer ama çok aydınlık, böyle bayağı aydınlık bir mutfağı var onun. Onu da çekeceğim. Gerçek dedi. Suratsızsın ha. Gerçekten suratsızsın. Ne istiyorsun? Bir tane. Ne istiyorsun? Ne? Sevgi var bende o. Bol bol. Sen bana sevgi göster esas. Gel. Lilom. Bu kadar uyumlu olamazsın be bebeğim. Bu kadar uyumlu olamazsın ya. O istediği yere oturabilir. Lilo çünkü. Bir şey yapamıyoruz. Uzun yıllar önce bununla savaşmayı bıraktım. Aşkım benim. Yavrum. Oh. Evet, şimdi biraz cilt bakımı yapalım. Çünkü yaptık. Allah. Böyle. Gerçekten çok seviyorum. Ciddi anlamda bir skincare junkie'lik de tabii çok şey bir seviyede değilim. Böyle üst seviyede. Ama tabii sektörden çok bilgim olduğu ve çok fazla markada çalıştığım için neyi kullanıp neyi kullanmamam gerektiğini, daha doğrusu neden uzak durmam gerektiğini iyi biliyorum. Geçen gün yani bunu hazırlanırken göstermiştim ama adını söylememiştim. Caudalie'nin Vino Perfect'i. Şişeyi bitirmek üzereyim. Bu ilk şişem. Ve normalde benim şurada ve burada çok belirgin sivilce lekelerim vardı. Yani sivilcelerden kalma lekeler. Bence bayağı gittiler. Şu Kiehl's'ın avokadolu göz kremini seviyorum.
Fakat bu kremi böyle yağı ve birbirine ayrışıyor. Yani çok iyi bir nemlendirmesi var bence ama böyle yağı ayrışıyor, böyle sürekli onu karıştırmaktan çok hoşlanmıyorum. Ama güzel bir krem bence. Şu an böyle hemen böyle bir tık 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 yaptığım bir şey çok kısa. Şu Avène'in Cicalfate. Hailey Bieber'ımızın <laughs> bir storiesiyle patlattığı ürün. Avène'i severim marka olarak. Temiz ve benim cildim için de, cildim çok kuru, çok hassas bir cilt olduğu için uygun geliyor bana yani kısaca. Şimdi biraz giyineceğiz. Akasya'ya gideceğim. Hazırlık da yapmam lazım. Çünkü böyle bir <laughs> to do listem var. İncik incik incik. Onu yap, bunu yap, şunu yap, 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 yap. Ona götür, şunu ver. Bak, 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 bak. Neyse, yapacağız hepsini be. Bugünü halledeceğiz çünkü kendime saat 3'e kadar vakit verdim. Saat 3'te gelip sunumun başına oturup 5'e kadar yapmam lazım. Sonra da video çekeceğim. Soru cevap. Soru cevap videosunu muhtemelen kilo konseptinde yapacağım. Çünkü kilo dışı olan soruların hepsi iş, <laughs> eşimle nasıl tanıştım, şu an ne yaptım falan birkaç böyle dijital pazarlama ile ilgili şey var. Yani ki çok normal. Bu hani denge olması. O yüzden iki tane soru cevap yapmaya şu an için karar verdim. Öyle. Hadi bakalım. Kış yapılıyor. Yine ultra müthiş frapan stilimle alandayım. Bu tutuş ne? Oy karı kızım. Çıkış yapılıyor. Bir kez daha. Uy. Bizim buranın da yolları bu aralar fena. Bayağı fena. Her yeri kazıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Arabalar böyle <laughs> kopuk uçurtma gibi. Sizi tutamıyorum, o yüzden telefonu buraya koymak zorunda kaldım. Yine bir fun fact about me. Ben araba kullanırken Hiç çok değişik biri olabiliyorum. Böyle bir özelliğim var. Yani küçük bir Fatma çıkıyor içimden. Böyle erkek Fatma mı deniyor artık. Öyle bir şey çıkıveriyor. Özellikle böyle yol vermeyen, kural bilmeyen, kavşaktan dönmeyi bilmeyen, kavşaktan geçiş önceliği nedir bilmeyen, atlayan yola aniden, ters yöne gelen falan. Böyle bir kuralcılık şeyinden bence bu. Bu arada arada ben de yapıyorum. Yani özellikle şu anda bu yolların hepsi kapatıldığı için. Neyse işte. Yapıyoruz bir şeyler. Şöyle bir pantolon almıştım. Böyle bir heves yani. Bayağı yıllardır heves ediyordum şöyle bir şeye. Bu üstümdekini çok şey yapamadım. Yani çizgi ve ben. Ben ve çizgi. Çizgi ve ben. Ay. Bunu online'da beğenmiştim ama yok. Bu jean'e bayıldım ya. Yumuşaklığı falan. Nefis. Rengine bir karar vermem lazım ama. Güzelmiş ya. Bir haftaya atalım. Kurban olduğum ya. Adamlar yapmış. Evimize geldik. Yemek yemem lazım. Çünkü susamamışım. Acıkmışım artık. Dışarıda yemek istemedim. Evde yemek yapmıştım. Geldik bakalım. Dın dın. Umarım istediğim yer boştur. Boş. <laughs> Oley. Yemek, yemek. Ne yiyorum? Bakın şöyle bir zeytinyağlı yemek yapmıştım. Kabak ve tatlı patatesten oluşan. Üstüne de şunu koyuyorum. Lime pepper. Bu Ikea'dan alıyorum bunları. Çok seviyorum. Ama en çok bu... Sağ ol. En çok bu lime pepper'ı seviyorum. Lime zaten genel olarak çok seviyorum. Böyle çık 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 çık. Baharatla baharatla. Güzel oluyor yemek. Akşam date'e gideceğiz. Size güzel bir, keyifli bir cuma akşamını çekiyorum. Evde de gerçi keyifli, keyifsiz diyemem de. Neni'ye gideceğiz. Çok seviyorum ben Neni'yi.
Böyle orada bir oranın, yani orada çok güzel somon yapıyorlar ve o somonun yanında böyle mercimekli, reyhanlı böyle bir salata oluyor. Gerçekten o salatayı aşeriyorum yani. Dedim Fevzi'ye gidelim mi? Çak rezervasyon dedi. Tamam. Şimdi çalışmaca. Yemeğimizi yiyelim. Hemen 2 dakikada halledelim. 2 dakikada 2 saatte. Sonra video. Sonra biraz evi toparlarım. Sonra dışarı çıkarız. Night'ımıza geldik. Kocamı bekliyorum.
Geldim baktım çıkmıştı.
2000'e ulaşmanın şerefine nicelerine diyorum ve içiyorum. Güzel oldu ya, böyle bir açıldı. Bir ışık geldi, mutlu oldum.
Sabahtan beri
Bu bir elevator videosu ama elevator servisi değil. <laughs> Bir de bu çıktı başımıza diyorsun değil mi?
Sen kimin karısı olduğun belli olmaya başladı.
Niye? <laughs> Niye?
Benim söyleyeceğim laflar bunlar.
Evet. Evet. Haftayı tamamlamışızdır. Saçlarımız tarandı. Maskelerimiz sürüldü. Cildimiz temizlendi. Ve bu vlogu da böylelikle kapatıyorum. Bir sonrakinde görüşürüz diyorum. Umarım çok yakın bir zamanda olur. Emin olmamakla birlikte olacağına eminim. Ama ne zaman olacağını kanıtlayamam. Şimdilik hoşça kalın. İyi geceler ve günaydın.